Oyuncak Gurmesi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın karşımızda kocaman bir Lol Pets kolisi var ve kolinin içerisi tam buraya kadar sürprizlerle dolu. Şimdi içerisinden böyle çeşit çeşit sürprizler çekeceğiz. Bakalım hangisi elimize gelirse ve o sürprizleri açacağız. Hadi başlayalım ama hemen başlamadan önce şu anda devam eden bir Namnams çekilişimiz var. Lütfen çekiliş var videosuna girin ve çekilişimize katılmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi sürprizlere başlayalım. Lol Pets kolisinden hangi sürprizleri açsak? Seç bakalım bir tane. Trollü mü açmak istiyorsun? Tamam. Önce bakın arkadaşlar, Troll'ün sürpriz paketinin hem de altıncı sezonu. Hadi açalım bakalım içinden nasıl bir troll çıkacakmış. Daha önce altıncı sezon trollerinden açmadık. Hii, İnanmıyorum. Çok güzel. Ay şunun elbisesine bakın. Pırıltılı, ışıltılı, mor renk, kendisi de turkuaz renk ve saçları da rengarenk. Ay bunun adı ne acaba? Çok güzel ya.
Ben de evliyim.
İsmi yazıyor mudur arkadaşlar? Bakalım hemen poşetimize.
Çok mutlu gözüküyor.
Çok güzeldim. Ay çok beğendim.
Çok mutlu gözüküyor.
Aa biz daha önce altıncı sezon açtık. Tamam tamam. Şu çıkmıştı ya bize altıncı sezondan. Bu çıkmıştı. Çok küçük tokası da vardı. Şimdi de bu çıktı. Renkli saçlar. Parıltılı ışıltılı mor bir elbise. Acaba ismi ne? Bakın arkadaşlar çok tatlı. Şöyle koyalım. Bütün sürprizlerimizi açtıktan sonra çıkan oyuncaklara böyle bir kuş bakışı mutlaka bakacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hadi şimdi ikinci sürprizimize geçelim. Ne açalım? Onu mu istiyorsun? Bakalım. Arkadaşlar bu hemen söyleyeyim. Bu normalde satılan bir ürün değil. D N R'lardan da galiba yanlış hatırlamıyorsam. Shopkins Cici Bici alı-, ürün alışverişi yaptığınızda size bunu hediye ediyorlar. Bakın Cicibicilerin sekizinci sezonu Dünya Gezisi serisinden, Avrupa Seyahati serisinden şöyle bir damga bu arkadaşlar. Bakın ne yazıyor?
Pembe bir damga.
S P K yani Shopkins diyor. Shopkins Europe, Shopkins Avrupa ve Eyfel Kulesi şeklinde. Zaten bize daha önce Eyfel Kulesi şeklinde bir Cici Bici figürü çıkmıştı. Merak eden arkadaşlar için hemen bu damgayı bir deneyelim kağıt getirip. Olur mu?
Olur.
Şöyle açık mavi bir origami kağıdı getirdim. Arkadaşlar origami sever misiniz? Origami yapmamızı ister misiniz?
Evet. Origami çok seviyorum.
Biz çok seviyoruz origami yapmayı. Eğer isterseniz böyle çok güzel pratik hayvan şekilleri yapabiliriz origami ile.
Ama sizin istemeniz lazım. Bunu da nerede belirtiyorsunuz?
Ezonlar yazamam ya.
Yorumlarda, evet, yorumlarda lütfen yazın. Origami istiyorsanız. Bu arada çok güzelmiş. Ay damga çok güzel ya. Ben çok sevdim bunu.
Ben yapayım.
Tamam, şimdi bunu arkadaşlar gördüğüne göre bakın şöyle yakından da bakın. Hemen diğer sürprizimize geçebiliriz. Sen göster, ben alayım. Hmm, Lee Sisters kapsülü. Bir Lee Sisters kapsülü var. Ne sakladın içine? Bakalım ne saklanmış. Madem içine sen sakladın, aç bakalım ne varmış. Bakabilir miyim? Aa, bir pony figürü. Bunun ismi neydi?
Sevdi sevdi.
Sevi Sadless. Bu Sevi Sadless mıydı? Yoksa başka bir şey miydi?
Yok sevdi sevdi.
Sevi Sadless. Wow, bir pony figürü. Bakın hem de pırıltılı.
Kıyafet, kıyafetinden dolayı işareti gözükmüyor.
Ha, sevilme işareti gözükmüyor mu? Doğrudur.
Evet, çünkü kıyafeti o kadar kalın ki.
Tamam. Doğrudur. Hadi bakalım sıradaki sürprizimize geçelim. Arkadaşlar bekliyor. Onu mu? Tamam.
Ya bunu
Onu istiyorsun. Tamam. Aa, harika kanatlar dizinin sürpriz yumurtası. Hadi bakalım açalım hemen. Bu da cırtlamıyor.
çok çok hızlı oldu.
<laughs> Parça parça.
Hayır, zıplamadı.
Hah, cırtladı şimdi, güzel cırtladı. Oo, renge bakın. Pes pembe.
Pembe.
Oo, bordo renkli oyun hamurumuz yoktu. Böyle bir pembe renk oyun hamuru. Ve bir tane daha bordo renkli oyun hamuru. Burada ne varmış? Aa, dizinin stickerları. Başka neler varmış? Bir şekillendirme çubuğu ve bir sürü kalıp. Arkadaşlar şu oyun hamurları kalıbına bakın.
Sen bir tane yapalım.
Şöyle kıvır kıvır. Çiçek şeklinde, ağaç şeklinde.
Bir tane yapalım.
Bu neymiş? üç rakamı. Ok şeklinde. sekiz olabilir mi? Ya da sonsuzluk işareti de olabilir. beş. Yine aynısından. Bir tane böyle adam <laughs> şeklinde.
Ne?
Ondan sonra K harfi. Bu nedir arkadaşlar? Bu ne şekline benziyor? Küçücük bir böyle minyatür elbise gibi ve yine bir çiçek şeklinde. Hemen şöyle koyalım tekrar oyun hamurlarımızı ve sıradaki sürprizimize geçelim bakalım.
Bundan mı?
Bundan. Bundan. Bundan.
Nedir o? Ne seçtin? Oo, Egoo Toys bir, bakar mısınız? Füze şeklinde, sanki böyle uuu, havalanmaya hazır bir füze gibi. Aç.
Kumbarayı da yapabiliyorsun.
Aa, kumbaraymış.
Yani kumbara.
Doğru, doğru.
Kumbara şeklinde yumurta yani.
Evet, bakın kumbara özelliği de var. Hadi hemen bunu açalım bakalım. Bu yumurtadan da ilk defa açıyoruz, değil mi?
Kumbara şeklinde.
Daha önce hiç açmamıştık. Hem füze şeklinde hem de kumbara özelliği var.
Evet, kumbara.
Aa, daha farklı şeyler çıktı. Bunlar renkli şekerlemeler. Bunlar da Lego tarzı bir oyuncak.
Yapalım.
Sanırım bir yarış arabası.
Yapalım mı? Yapalım.
Hemen kurup gelelim ve arkadaşlar direkt görsünler. Onları hiç bekletmeyelim, tamam mı? İşte yarış arabamız, hemen kurduk geldik sizler için. Çok da güzel gidiyor. Şöyle bakın, parçaları takabiliyorsunuz.
E, çıkıp takabiliyor.
Evet. Şimdi bunu da şöyle koyalım bakalım. Hadi bir tane daha seç.
Hmm.
Sarı bir neymiş bu? Lol Pets kapsülü. Ne gizledin bizim için içine?
Şimdi.
Merak ettim.
Şimdi.
Aa, minişler. Hem de kafası oynayanlardan. Bunun adı nedir?
Yeni yeni de. E, e, kara.
Kara mı?
Hı hı.
Ay çok da tatlıymış. Şöyle minişlerimizi de koyalım hav havımızı.
E, bu yeniydi aslında.
Şimdi bir tane daha seç bakalım sürpriz. Bak daha şeyin, e, kolinin içerisi sürpriz dolu. Aa, Niloya'nın. Ben de çok yeni gördüm bu sürpriz yumurtayı. Niloya'nın biliyorsunuz daha önce böyle yuvarlak sürpriz yumurtalarından açmıştık. Ama böyle top şeklindeydi. Bunlarsa böyle yumurta, tamamen yumurta şeklinde. İçinden ne çıkıyor bilmiyorum. Hemen açalım. Hemen açalım bakalım. Ay, Tospik de dans ediyor burada.
Tavsiye geçelim.
Evet. Aa, neler çıktı?
Bu ne?
Ay, nazar sakız. Benim çocukluğumun sakızlarından.
Hazır.
Nazar.
Hazır.
Bakayım burada. Aa, Niloya'nın çok güzel stickerları var. Şunlara bakar mısınız?
Bakın.
Çok güzel. Burada ne çıktı? Aa, altı parçalı bir puzzle çıktı. Fakat hazır yapılmış bir şekilde çıktı. Bakın Niloya ve Tospik'in puzzle'ı. Başka ne çıktı? Bir de Eva figür çıkmış. Eva figürde ne yapıyor Niloya?
Sanki fındık toplamaya gitmiş gibi bir hali var. Elinde böyle bir sepet çanta var. Değil mi? Fındık toplamış.
Çok
Aa hayır, gölgeymiş, ben çanta zannettim. Eteğiymiş o, elbisesinin ucuymuş. Sevimli bir Niloya'nın Eva figürü ve şöyle nazar sakız çıktı içinden. Aa, bir tane daha Eva figürü varmış arkadaşlar, ben kaçırdım. Mete'nin Eva figürü. Aa, bir tane daha varmış ve bir de böyle yanar dönerli kart. Bakın Mete ve Niloya'dan oluşuyor. Bayağı da bir şeyler çıktı yani arkadaşlar. Hemen hadi sıradaki sürprizimize geçelim. Bütün çıkan, e, oyuncaklarımızı, sürprizlerimizi güzelce dizeceğiz, sıralayacağız. Hepsine tekrardan bakacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tamam, ben yardım edeyim sana. Oo, bir ne kapsülü bu? Yine bir Pets kapsülü. Lol pets.
Lopez.
Acaba ne var?
Bir de bizde çok az Lopez var.
Poşette ne var? Bir bakalım. Evet, çünkü biz aslında almayacaktık Lol pets.
Evet.
Arkadaşlar çok istedi diye aldık.
Biz sadece lol, lol evet.
Aa, minişler, hem de uzay kapsülü. <laughs> Gezegen şeklinde değil mi?
İçinde bir baykuş muymuş var?
Evet, içinde de baykuş miniş var.
Bu biz yapmış.
Bunu sonra açıp bakalım. Bunu da yine daha önceki minişler sürpriz paket videolarında açmıştık arkadaşlar. Hadi bakalım, paket seç. Oo, Lol pets. Bunu açalım mı?
Hı hı.
Kim karar versin?
Ben.
Arkadaşlar karar versin, değil mi? Evet arkadaşlar, eğer istiyorsanız bu Lol Pets'i sonraki videoda hemen açabiliriz.
Ben. Hmm.
Eğer istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Yorumlarda yaparsınız.
Yorumlarda yazıyorsunuz. Eğer çok, birçok kişi isterse, hadi abla aç derse hemen sonraki videomda bu Lol Pets'i açalım bakalım içerisinden hangi evcil hayvan bizi karşılayacak. Hadi sürpriz paket seçelim. Neymiş o? Cicibiciler beşinci sezon tekli sürpriz paketi. Hemen açalım. Yine yeşil bir sırt çantası çıktı. İnşallah dilek kuyusu ya da tenis raketi değildir.
Ye, hepsi.
Bakalım neymiş?
Çok az mı?
Aa, bir piyano. Bir piyano çıktı arkadaşlar.
Piyano mu?
Aha, bir piyano bakın.
Bizde piyano vardı.
Yani bakalım şöyle sportif değil, bahçecik değil. Müzik grubundan Pia Piyano. İnanmıyorum, hem de nadirlerden. Rengi yeşilmiş. Evet, nadir bir cici bici çıktı.
Süper. Arkadaşların şansına nadir bir cicibici çıktı. Oo, bir minişler paketiyle devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar masanın üstü o kadar <laughs> kalabalıklaştı ki buraları böyle toplayıp size bütün çıkan oyuncakları sırayla göstereceğiz. Şimdi hemen şu minişler paketini açalım. Şöyle açmak için hemen hazırlık yapayım.
Ma makas keskin değil.
Makas keskindir, o yüzden göstermiyoruz.
Ben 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 abla o ben abla
Makas, evet, küçük çocuklar için özellikle, özellikle çok tehlikeli olabiliyor. Ah, bir şey düştü içinden.
ay ay
Ay arkadaşlar şuna bakın. Ay bir ev kedisi bu. Ne kadar tatlı bir miniş.
takalım
Bir tane de kalp çıktı içinden. Acaba böyle mi, şöyle mi?
Bak.
Nasıl duruyor bu? Böyle yün yumağı şeklinde. Ay kalpli de tokası çıkmış. Çok tatlı ya.
Ben eskiden bunları sevdim.
Sanırım şöyle mi? İşte böyle.
Ben eskiden bunları sevdim.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel. Hemen şöyle koyalım. Hadi sıradaki sürprizimize geçelim. Ben daha bir sürü sürpriz açmak istiyorum. Bu neymiş? Oo, Arabalar filmine ait bir sürpriz yumurta. Bakın arkadaşlar, bunlardan da çok güzel şeyler çıkıyor. Beyaz bir kapsül. Yine böyle bol stickerlı bir şey çıkıyormuş. Değil mi? Geçen defa. Aa, inanmıyorum. Bu sefer şey çıkmadı. Araba figürü çıkmadı. Onun yerine ne çıktı biliyor musunuz? Aa, kalemli. Kalem tutacağı çıktı. Keşke burada bir kalem olsaydı, hemen denerdik. Bakın arkadaşlar, kalemlerinizi böyle monte edebiliyorsunuz şuradan. Ay bence çok şık.
Ay yumuşak ama.
Çok, evet, yumuşak ve çok güzel. Harika bir kalemlik. Hadi hemen bir tane daha sürpriz istiyorum. Ben daha çok sürpriz açmak istiyorum. Yetmiyor bunlar. Oo, yine mi minişler?
Ben aç.
Tamam. Hadi şurayı sen aç.
Tamam. Yapmayacağım.
Evet, cırtlayacaktır. Tamamdır. Şimdi ben devam edeyim. Teşekkür ediyoruz sana. Oo arkadaşlar, bakın böyle de açılıyormuş.
Ben bunu açayım.
Sen evet küçük olanı aç. Ben de şu büyük olanı açmak istiyorum. Ay çok merak ediyorum. Bu arada hemen şunu da çıkartalım. Anahtarlığımızın asıl kısmı biliyorsunuz ki bu.
Bakalım hangi miniş yuvası çıkacak? Ay bu ne? <laughs> Klozet. İnanmıyorum. Ya böyle miniş yuvası mı olur?
Ay işte. Ay.
Böyle miniş yuvası mı olur? Bir de tuvalet kağıdı çıktı. Şaka gibi. Hemen monte edelim. Sonra da arkadaşlara gösterelim. Bekletmeyelim onları, tamam mı? Evet, işte miniş yuvamız ve kedi minişimiz. Hemen monte ettik arkadaşlar. Şöyle kapatıyorsunuz. Bakın klozetin kapağını açtığınız zaman içinden minişimiz çıkıyor. Yanında da tuvalet kağıdı. Hadi bakalım son bir sürprizimiz daha var. Onu da açalım. Oo, bunu mu açmak istiyorsun? Neymiş bu? Pepee'nin mantar kumbara diyor. Bu da bir kumbara. Hemen böyle açılabiliyor mu? Oo, açıldı. Süper.
Gözlük.
Evet, bir gözlük çıktı.
Dene.
Şöyle hemen arkadaşlar da görsün. Ben şeyi çok merak ediyorum arkadaşlar. Acaba bu çıkan renkli gözlüklerle böyle güneş tutulması, ay tutulması olduğunda bakabiliyor muyuz?
Ben taksam mı?
Yoksa sadece süs amaçlı mı?
Taksam mı?
İşte onu merak ediyorum. Aa, bir tane Lolipop çıktı. Aa, kocaman puzzle çıktı. Bu puzzle'ı hemen yapıp arkadaşlara göstersek mi? Belki merak ederler. Bu arada bir de şöyle sticker çıktı. Hemen şu puzzle'ı da yapalım. Ondan sonra ne açtık, neler, hangi oyuncaklar çıktı? Hepsine böyle bir kuş bakışı bakalım. Arkadaşlar bakın puzzle'ımızı yaptık. Böyle ilk çağlarda yaşayan Pepee ve Şila'yı resmetmişler. Dinozorlar var. Bakın uçan dinozor, otobur bir dinozor, yavru bir T-Rex. Çok sevimli bir puzzle. Hadi şimdi oyuncaklarımıza göz gezdirelim. Evet arkadaşlar, Lol Pets kolisinden açtığımız oyuncaklar işte bu şekildeydi. Bakın bir sürü oyuncak çıkmış. Siz en çok hangisini beğendiniz mutlaka yorumlarda bizimle paylaşın.
Ben ben şunu beğendim.
Gerçekten o minişler de, evet benim favorim de küçük minişler.
Ben şu ben şunu beğendim.
İşte şöyle Pepee'nin, Pepee'nin mantar kumbarasından çıkanlar, diğer sürpriz yumurtalardan çıkanlar bu şekildeydi.
Benim fobim de şu.
Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.